Günaydınlar. İşimize başlayalım. Gelmeye başlayın yavaştan. Gelmeye başlayın. Merhaba. Şimdi bakalım listede var mısın öncelikle? Varsın. Süper. 0104. Bir dakika, şu logolar var mı? Onlara bir kontrol edelim. Onlara bir kontrol edelim. Onlara bakalım. Tarihte bir sıkıntı yok. Tamam, 0104'e bakıyorum. 0104'e bakıyorum. Sol tarafta, onun dışında görünüşünde pek bir şey yok zaten. Listede de varsın. Geçebilirsin. Umarım bir şeyi gözden kaçırmamışımdır ama genel olarak baktım yani. Tamam. Şimdi öncelikle gözlerinin yeri doğru. Neyse ki. Listede var mısın? Hayır, listede neden yoksun mesela? Mesela bugünün listesinde neden yoksun? Bir dakika, senin mesleğin neydi? 0204. Senin mesleğin neydi? Şef. Yani bilmiyorum. Günün listesinde yoksun ama her şey, neyse ben bir aramak istiyorum ya. 13.46'yı ben bir aramak istiyorum. 13.46. İşimizi güzel yapalım. Al. Patladın kanka. Patladın. Güle güle, güle güle, güle güle. Tamamdır. Temizlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin. Vallahi eliniz kolunuz dert görmesin. Yalnız işine devam edebilirsin demezsen sevineceğim. Hani sen söylemesen de ben ediyorum zaten devam. O açıdan. Kardeş. Eksik belge verme ya. Eksik belge verme. 0304. 0304. Wears a hat diyor. Ama her zaman giyer demiyor. Bilmiyorum. Bakalım bugünün listesinde var mısın? Varsın. Belgelerde ve kimliğinde damgalar var. Şu anlık her şey tutuyor gibi. Sadece şu daireyi 4258'e aramak istiyorum. 42 58. Bir şapka takmadığın için biraz şüphelendim ama bakalım. Bakacağız.
Evde değil dedi. Tamam. Tamam amcacığım, sen geçebilirsin. Tamam. Tamam. Geçebilirsin. Buyurun. Evet. Güzel. İyi ki şapka takmıyor diye öldürmedik. Merhaba ablacığım. Öncelikle listede var mısın? Listede varsın. Ama he tamam, listede varsın. Okey, sıkıntı yok. Şimdi bir şu belgeleri bir kontrol edelim. Bunlar da damgalı. Tarih okey. 0201'desin demek. 0201'desin. Tamam ya, hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Geçebilirsin. Yani yanlış kişiyi almadığımı düşünüyorum. En azından bir günü bir tamamla. İçim çok kötü oldu. <laughs> Çok kötü bir görüntüydü. Daha fazla maruz kalmak istemedim. Ya kimliğin nerede? Kimliğin? Her şeyi ben mi söyleyeceğim ya? Apartmana girerken iki tane şey vereceksin zaten. Tamam. Eksik belge yok. Bir şey yok. Günün listesinde neden yoksun mesela? Hani mesela. Hayır, hiçbir hata yok kardeşim. Bakmıyorum. Birden oraya ışınlanmayacaksın. Ben senin daireni arıyorum. 0102 26 28 26 28. Ne oluyor? Arayamadım mı? 26 28. Direkt arayamıyorum. Ama neden? Onu anlamadım. Ama sanırım sen gerçeksin ya. Şimdi dış görünüşüne bakıyorum ama hiçbir değişiklik yok yani. Sensin abi. Tamam hadi geç hadi. Hadi. Hadi geç. Bugünün listesinde yoktun ama neyse. Pilot abimiz geldi. Şimdi öncelikle bugünün listesinde varsın. Bunlardaki belgeler sahte değil, tamam. Damgası var. 0303'e bakıyorum. 0303 0303. Seni daha önce almamıştık zaten. Aramaya da gerek duymuyorum. Zaten bugünün listesinde de varsın. Hadi canım, görüşürüz. Ölmedik herhalde.
Yani ne diyeyim ki? Şunu bir temizlerseniz çok sevineceğim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tamam hadi git artık, işimi öğretme bana. Alayım mı? Çok inandırıcı geldin de bana. 42. Tamam. Temizlendiğine sevindim. Daha seri gelirseniz. Hani hepimiz eve gideceğiz çünkü. Seni almadım daha önce değil mi? Tarihte sıkıntı yok. Damgalarda sıkıntı yok. 0101'e bakalım. Bunda da herhangi bir sıkıntı göremedim. Beni sağ tarafta olacak. Sağ tarafta bugünün listesinde varsın. Tamam, kimlik var. Görünüş tutuyor. Bu var. Listede de var. Yani açayım. Bence pek bir sıkıntı göremedim. Umuyorum ki ölmedik. Tamam. Bu gariban da ne yapsın ya? Hep okula gidip geliyor işte. Listede de vardır herhalde. Listede yok. Listede yok. Damgaları tam. Tarih tutuyor muydu? Tarih yok. Tarih yok. Bir de sahte belge hazırlamışlar. İki tarih atacaksın oraya, onu bile beceremiyorsun. Ne diyeyim ki yani? Hı, günü kapattık, güzel. Şimdi şuraya bir bakalım. Öldürdüğümüz biri falan var mı? 5 tanesini yakalamışım. 0 komşu öldürmüşüm ve kimseyi de içeri almamışım. Kolaydı. Kolaydı.